Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Zula videosuyla daha karşınızdayız.
Bomba bölgelerini koru.
Gamer kardeşler olarak her zaman sizleri eğlendirmeye hazırız. Evet, Safranbolu'da oynuyoruz. Bu haritayı seviyorum. Çünkü benim için çok eğlenceli geçiyor. Genelde winler gelir. Selamun aleyküm dostum.
Tam kafadan.
Pusu kuracağım.
Bomba kuruldu.
Sen ne yapıyorsun orada sen?
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Alacağım, onu da alacağım. Hepinizi yakacağım beyler.
Başınasın. İki kişi.
Yalnız kaldım. Gel dostum. Hadi. Evet.
Üç kişi.
Merhaba dostum.
Kasap. Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Başaramadık abi. İlk elin günahı olmaz beyler.
Bomba bölgelerini koru.
Ben iyiydim ama takım arkadaşlarım çok kötü. Hadi bakayım güzelim. O bizde.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Olmadı. Ya beyler biraz çabalayın, olmuyor böyle ya. Gel oğlum. Gel, acımayacak gel. Demiştim acımayacak diye. Hah, bekle orada, bekle. Bekle. Yedim onu.
Hassiktir. Bu olmadı ya. Aferin. Hadi.
ZULA kazandı.
İşte bu kadar ya arkadaşlar. Hepiniz biraz çabalayınca olacak.
Bomba bölgelerini koru.
Ben de psikolojik olmuş. Bomba bölgelerini koru deyince bomba bölgesine gidiyorum ben. Aa, çok ani oldu. Vuramadım yine. Üzerimde bir lanet var arkadaşlar.
Bomba kuruldu.
Helal olsun. Bombayla kill aldı. Bekle bekle. Bekle ha. Aferin sana.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
2-1 oldu zaten. Toparlayacağız. İğne deliğinden geçiriyorum bak. Gel oğlum gel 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 gel. Aa. Gel oğlum gel. Aa. Gerçekten üzerimde bir lanet var. Silkelenmem lazım artık.
ZULA kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Şimdi yedim onları. Gel oğlum. Gel. Siktir be. Arkadaş ilk elde of. Canım sıkılıyor. Böyle olunca canım sıkılıyor.
Bomba kuruldu.
2'ye 2 kaldınız hadi. Aferin.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Adamın üstüne bıçakla koşuyor. Yeniçeri misin sen? Duyuyorum seni.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Nereye gitti lan bu? Ha?
Bir kişi kaldı. Bomba imha edildi.
Neredesin?
ZULA kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Bu oyun olmadı ya. Hiç beğenmedim. Bu arada arkadaşlar kısa zaman içinde VS'ler olsun, UC ödüllü PUBG oyunlarımız olsun derken bir tane de bak indirdim kafadan.
Tam kafadan.
Yakında başlayacak. Zaten Instagram'dan bizi takip ediyorsanız haberlerimizi alıyorsunuzdur. Takip etmiyorsanız da lütfen takip edin.
Bir kişi kaldı.
Ayrıca bir yandan da sohbet edelim. Aa, gel gel gel.
Tek başınasın.
Ben onu avlayacağım.
İki kişi. Kelle avcısı.
Zula kazandı.
Bu kadar.
Bomba bölgelerini koru.
Ayrıca başka videolar, yeni oyunlar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz veya Instagram sayfamızdan bize ulaşırsanız seviniriz. Gel oğlum. Neden oraya bomba atarsın ki? Lanet bebe.
Gladio kazandı.
Başaramadık yine.
Bomba bölgelerini koru.
Hayır abi, bu oyunu kaybedemeyiz ya. Hadi bekliyorum, gel.
Tek başına.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Gladio kazandı.
Ya yapmayın şunu, şunu yapmayın.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi bir de Gladio olarak başlayalım. Adam kendini siper etti bana be. Ne gamer sevgisiymiş. Oğlum. Bizi burada hiç edecekler. Hikmet. Benim arkadaşıma vuranın canını alırım lan.
Tek başınasın.
Hep tek başımayım zaten.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Arkadaşlar. Her zaman işler beklediğimiz gibi gitmiyor. Gördüğünüz gibi.
Bomba kuruldu.
Biraz önce konuşmuştuk zaten. Bugün pek modumda olmadığımı da dile getirmiştim. Ama yine de sizleri videosuz bırakmak istemiyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Güzel oğlum, güzel. Aa.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Aferin.
Bombayı kur ve patlat.
Toparlanın, toparlanın da.
Aferin sana. Uslu uslu otur karşımda.
Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı.
O bir kişiyi de ben alayım lütfen.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Daha hızlıları var. Hadi bebeğim. Çok güzel. Kellenin birini kaçırdık.
İki kişi tam kafadan.
Tık. Çok güzel.
Bomba kuruldu.
Ya ne ara gittiniz bombayı kurdunuz arkadaş. Ulan gayipten sesler mi duyuyorum ben ya?
Ya biliyordum ya, biliyordum ama ben bu. Ama ben bunu biliyordum, gördüydüm.
Bir şey diyemiyorum.
Bomba imha edildi.
Gerçekten bir şey diyemiyorum.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Bir de arkadaşlar emin olun, sizinle video paylaşmak için sadece win almayı beklemiyoruz.
Tam kafadan.
O neden hep orada bekliyor ya? Bence beni çok sevdi. Yani her halükarda size video çıkarmaya çalışıyoruz ki sizler videosuz kalmayın. Bizler de eğlencemizden geri kalmayalım.
İki kişi.
Dediğim gibi her
Tek başınasın.
aniden atladın ya önüme. Vurmayacaktım seni.
Gel buraya gel, kaçma gel. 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 Aa.
Gladio kazandı.
Tek başımayım işte.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs> Yine orada bekliyor bizimki.
Tam kafadan.
Bağlantısı düştü herhalde onun.
İki kişi kelle avcısı.
Gel oğlum.
Bomba kuruldu.
Gel gel. Gel buraya gel gel gel. Bir de sis atıyorlar ya.
Tek başınasın.
Yine tek başına.
Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Başaramadık.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı. Maçı kaybettin.
Maçı kaybettik. Ama arkadaşlar aldığımız killerle birinci olmayı yine başardık. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Instagram sayfamızdan bize görüşlerinizi bildirmeyi, yorumlarda görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Daima eğlenmek, eğlendirmek için buralardayız. Ama dediğim gibi hani bu aralar bir de internet sıkıntımız var. Belki ondan kaynaklı. Bahane de bulmak istemiyorum. Modum düşük. O yüzden başka videolarda bir araya gelene kadar hepiniz hoşça kalın. Gamer kardeşler olarak sizleri seviyoruz.